Günaydın.
Günaydın. Hayret. Kahvaltı mı hazırlıyorsun?
Ne var şöyle baş başa bir kahvaltı yapalım dedim.
Alo. Kimsiniz? Alo.
Ay anasını satayım ya. Senin ne işin var evde? Gitsene hastanene ya.
Kimdi?
Ne bileyim, konuşmadı, kapattı.
Kimse bu sapık. Dadandı vallahi. Geçen gün bana da oldu. Demir niye dövmüş Züleyha'yı?
Saçmalama Şermin. Ne dövmesi?
Sabahattin beni mi uyutuyorsun Allah aşkına? Züleyha düz ayak kulüpte nereden bulmuş merdivende düşmüş? Artık ne yaptıysa yedi dayağı oturdu aşağı.